Sokrates'ten herkese merhabalar. Amerikan Mutfak Ekstra'ya hoş geldiniz. Kaan Kural'la birlikte N B A'de haftanın, bir önceki haftanın en iyi hareketlerini seçmeye devam ediyoruz. Hoş geldin Kaan abi.
Hoş bulduk.
Heyecan var mı?
Var. Ja Morant da var, heyecan da var.
Yani evet. Bu arada geçen haftaki kadar çok Ja Morant'imiz yok. Geçen hafta bir duble yapmıştık ama bu hafta da üstadı anmayı unutmadık. Elbette destekçimiz MediaMarkt'la birlikte programı hazırlıyoruz ve MediaMarkt'ta teknoloji alışverişinin tam zamanı efendim. Hep saydığımız ürünler burada sizle birlikte. Kaan abinin uzman olduğu ürünler ama akıllı telefonlardan çamaşır makinelerine, buzdolaplarından tabletlere, kahve makinelerinden tost makinelerine, klimalardan süpürgelere MediaMarkt'taki elektronik ürünler say say bitmez. Oraya sizleri de bekliyoruz. Tıpkı hareketlere beklediğimiz gibi.
Sonuçta herkesin ihtiyacı farklı olabilir ama eğer çok ihtiyacınız yoksa ama düşünüyorsanız kışın Aralık'ta mesela klima almak çok iyi fikir abi. Çok uygun oluyor fiyatları. Montajı falan da kolay oluyor. Aklınızda bulunsun.
Bu hareketlerden bakalım neleri seçiyoruz Kaan abi?
Bakalım.
on numaradan çok emin değiliz ya.
Ya şöyle o attıktan sonra bakmıyor ya, üçlükten sonra artık floaterlarına da güveni tam Stephen Curry'nin. Gene nefis bir hareketle yani üç kişinin arasına öyle bir giriyor ki. Yani şey gibi yolda yürür gibi giriyor ve isabetten o kadar emin ki şeyde konuşmuştuk, Amerikan Mutfak'ta konuşmuştuk yüzdelerini.
<laughs> Evet, o, o çok açık canım.
O kadar emin ki dönüp bakmıyor bile yani.
Ya insan değil yüzdelerinde gidiyor. Bu arada kurgucuyu da çok seviyorum Kaan abi. Biz N B A'nin normal resmi kurgusunu alıyoruz. Bazen mesela dört tekrar koyuyor. Bazen de şey diyor, abi tek tekrar vereyim geçeyim diyor. Sırada dokuz numara var. Bunu da birkaç tekrar izleyeceğiz. Çünkü ne yaptı bu adam diye bakıyoruz.
Öncelikle e, fake'i yiyen ve adamını kaçıran R J Barrett foul yapıyor ve elini kaldırıyor. Ben foul yaptım hocam, düdük çalın diye. Fakat foul düdüğü gelmiyor. Ja Morant da abi ne iki kişinin arasında, yani Derrick Rose önünden sıçrıyor. Hartenstein yukarıyı kapatıyor. Abi öyle bir akrobasi, öyle bir sıçrama yeteneği ki oradan topu çıkarmayı ve dengeli çıkarmayı başarıyor ya.
Evet, evet, evet. Bu arada Quigley'miş galiba abi o dürüst insan, dürüst vatandaş.
Quickley mi? Ha, pardon, Quickley'miş.
Ama dürüstlük bu turnikeyi yemeyi engellemedi ve çünkü havada kalan bir Ja Morant vardı.
Aynen.
Şimdi yalnız biraz ayıp, ayıp edilen bir hareket var abi. Ben bunu ayıp diyorum.
Abi aslında ayıp da yani bu ayıbı hep yapıyor diyelim. Şey çok acayip değil mi? Yani muazzam bir Eurostep yön değiştirmesi olduğu için. Giannis ya sağa mı gitsem sola mı gitsem derken ya gerek yok üstünden geçeyim diyor yani.
Aa.
Bir de abi üstünden geçtiği adam Jusuf Nurkic ya.
Evet abi yani iki on dört civarı değil mi Yusuf Nurkic?
N B A'nin en büyük üç dört oyuncusundan biri yani.
Evet yani diyorsun ki aa burada bir merdiven varmış, merdivenin üzerine çıkayım. Jusuf Nurkic de yalnız çok poster oluyor. Burada poster olmaktan korkmayanları hep bahsediyoruz ama şanssız abi, çok jeneriğe giriyor. LeBron da onu jeneriklik yaptı.
Ya şöyle şimdi Jarrett Allen gibi blok yapma ihtimali için gidenleri anlıyorum. Nurkic biraz oradan çok hareket <laughs> edemediği için orada kalıyor.
<laughs> Çıkamıyor değil mi orada?
<laughs> Kareden çıkamıyor yani.
Şimdi ilginç bir şey var. Jayson Tatum, baba ben buradayım diyor.
Kolay kolay bloklan, bloklanmayan, vücudunu araya koymayı dünyanın en iyi bilen oyuncularından birine müthiş bir blok geliyor Jayson Tatum'dan. Geçen sene de Durant'in şutunu bloklamıştı, hatırlıyor musun? Yani evet. Bloklanmayacak bazı atışlar var diye. Gerçi burada Doncic çok temkinsiz davranmış. Yani çok topu göstermiş. Dördüncü çeyrek yorulmuş belli ki. Ee, biraz daha kolaylaşmış ama Tatum çok muazzam zamanlama.
Bir de imza maç. Tatum Doncic kıyası yapılıyor. Boston çok iyi başlamış. Yani çok imza bir hareket orada. altı numarada ilginç bir hareket var. Bol bol yere düşüyor burada. Ve pozis- pozisyonu dikkatle inceleyelim şimdi.
Yerde kalıyor. Bol bol yazık yerde kaldı. Ne? Yerde kaldı, kalmadı. <laughs> Kalmadı. Abi o kadar uzun adımlara ve o kadar uzun kola sahip olunca her yere yetişmek mümkün. Eğer yeterince çabayı gösterirseniz bu açıdan çok daha iyi. Fark ediyor geri koşması gerektiğini. Dört adımda yetişiyor ve uzanıyor topu.
Bu ne abi ya? Bu ne hakikaten?
Ve Ja Morant'in yaptığının bir başka versiyonunu, belki biraz daha o kadar estetik olmasa da daha zor versiyonunu yapan Benedict Mathurin. Karl Anthony Towns'la Rudy Gobert'in arasından geçiyor. Bu arada Rudy Gobert'in de bu umursamazlığı ne olacak bilmiyorum ama yani şu, şu basketi yedirmemesi lazım yani. Yani o zaman senin e, ligin en iyi savunmacısı ünvanın nerede kaldı yani? Ama Mathurin'e de Mathurin'in kimseden korkusu olmadığını biliyoruz ve bunu gösterdi.
dört numarada transition'ı seven bir oyuncu var. N B A tarihinin herhalde en iyi hızlı hücum oyuncusu diyebiliriz ona.
Ee, öyle ama Giannis o ünvanı almak için hızla yaklaşıyor, onu söyleyeyim.
Evet geliyor, Giannis de geliyor. Yani LeBron açık tempoda elli yaşına gelse de çok iyidir. Burada da Russell Westbrook ona güzel bir servis yapıyor.
Çünkü yani LeBron hem yaratıcı hem bitirici olarak olağanüstü olduğu için onu müthiş bir transition yapıyor. Bu pozisyon sana şeyi hatırlattı mı? Wade LeBron'un o ikonik hareketini.
Vay. Abi arada hala izliyorum o şey, ikonik hareketinden ayrı mesela bak orada o sezonlarda üç sezonda bin tane böyle transition'ları var. O onu atıyor, o onu atıyor, onun havasından veriyor. Hani o Dwyane Wade'in zaten pası verdikten sonra pozu da çok ünlüdür.
Ya Los Angeles'ta, Lakers'da işler çok düzene girdi diyemeyiz ama biraz daha yüzler gülmeye başladı. Bu da o sekanslardan biri. Ve e, bunu en iyi on harekete niye aldık bilmiyorum. Herhalde bu şey kutlaması, yani Shai Gilgeous-Alexander'ın sezonunu kutlamak için alınmış. E, yere düşüyor tabii. Yere düşürüyor savunmacısını ama yani e,
Onun için standart bir hareket abi bu.
evet çok standart.
Ya oyuncu düştüğü için N B A bu hareketleri seviyor ama şunu ekleyelim. Bu hareketi niye almış olabilirler? Bir de sen bahsetmiştin Cuma günkü programda biz ödülleri dağıtırken. N B A'nin en nevi şahsına münhasır oyuncularından biri diye biraz da onu kutlamış olalım.
Kutla, kutlayalım ama hareketi ikonu almasak daha iyi olabilirmiş diyelim ve buradan bir başka e, üstten geçme merak. Yani Giannis'e nazire yapan bir isme kariyerinin en iyi sezonunu geçiriyor. En etkili, en verimli sezonu. Serbest atışlarına bile yansımış durumda. Beş dışarıda oynamanın avantajını kullanıyor. Myles Turner burada. Jaden McDaniels. Jaden McDaniels biliyorsunuz iki maçtır oynamıyor. <laughs> Bu olaydan sonra değil belki ama yani sakatla, en azından ruhunu sakatlamış olabilir.
Çok acayip. Uzuyor ya kollar. Müfettiş Gadget gibi uzuyor. Bir numarada da tartışılabilir bir seçim var ama Çabayı mı alkışlayalım burada?
Çabayı alkışlayalım. Bir de De'Anthony Melton'a De'Anthony Melton'lık yapıyor. De'Anthony Melton bayılır öyle elini solunu sokmaya. Ben Simmons bir süredir yapmıyordu. Ben Simmons döndü mesajını verdiği yer. Muazzam bir çaba. Şeyle, savunma yeteneğiyle birleşiyor ve topu kurtarıp Kevin Durant'e harika bir asist. Yani bir numara olması biraz belki ekstra olmuş ama Ben Simmons döndü.
İlk on hareketi.
Evet.
İlk on hareketi ve işte bahsetmiştik ondan da yine Cuma günkü programda sakatlandı maalesef yine ama şu sekans beni mutlu etti maçı anlatırken. Yani çok çok güzel bir çaba ve gerçek Ben Simmons'ın ne olduğunu da çok güzel gösteren bir pozisyon. Dileriz bu kafada olmaya devam eder.
Ve bu fiziksel durumda.
Fiziksel. Çok teşekkürler Kaan abi. Amerikan Mutfak Ekstra'da hareketleri seçmeye, jüriyi eleştirmeye, jüriyi alkışlamaya devam edeceğiz efendim. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Dünya Kupası'nı an be an takip etmek için Sokrates YouTube kanalına abone olun.
Her maç akşamı canlı yayında Sokrates ekibiyle olmak için Sokrates YouTube kanalına abone olun.
Büyülü bir futbol ayı yaşamak ve oyunun keyfini çıkarmak istiyorsanız Sokrates YouTube kanalına abone olun.
Kupada anlatmaya değer ne kadar hikaye varsa dinlemek için Sokrates YouTube kanalına abone olun.
Dünya Kupası heyecanını tüm gün sürecek yayınlarla Sokrates YouTube kanalında yaşamak için Sokrates YouTube kanalına abone olun lütfen.